Nasip ve kısmet kelimelerinin anlamı nedir diye sorulmuş.
Nasip pay, kısmet de pay anlamına gelir. Yani nasıl farklı mana verelim ki? Kısmet de pay, nasip de pay yani. Nasıl farklı bir mana verelim ki yani? Kısmet ayırt edilmiş, o da ayırt edilmiş.
Tamam, hani anlaşılan manada soruluyorsa hani kısmet insana işte önceden hakkında belirlenen tabii.
Ha, ben Arapça olarak şey yapıyorum.
Yani
Tabii kısmet bizim Türkçe'de o manaya değil. Ha, benim
nasip ve kısmet, hani nasibinde varsa yersin işte kısmetse olur falan gibi.
ha.
Var ya.
Ha, onu şu manada. Şimdi Allahü Teala herkesi farklı yaratır. Herkese ayrı özellikler verir. Birisi dünyaya geldiği zaman bakarsınız büyük bir tören düzenlenir onun için. Öbürü dünyaya geldiği zaman zavallı annesi bir bez bulamadığı için toprağın içerisinde onu şey yapmaya başlar. Belki kendi karnını bile doyuramayabilir. O ikisi de imtihandan geçiyor. Acaba zenginin imtihanı mı daha zor, fakirin mi? Cenab-ı Hak bana her ikisinde yaşattı. Çok, hepinize de yaşatmıştır. İkisini de çok iyi yaşadım. Şuna kesin inanıyorum. Zenginin imtihanı çok zor. Çünkü zenginsen elinde günah işlemenin bütün imkanları var. Fakir öyle her şeyi yapacak durumda değil ki. Ha, fakirde de isyan imkanı var. Allah'a teslim olursan gerçi ikisi içinde fark eden bir şey yok yani. Dolayısıyla Allahü Teala önümüze imkanlar koyar. Mesela Fecir suresinde ne diyor? Ve emmel insan idâ mebtelâhu rabbuhu fe ekremahu ve na'ameh. Allah insanı zor bir imtihandan geçirir, ikramda bulunur, nimetler verirse feyekulu rabbi ekremen. Allah bana verdi ya der. Mesela birçok arkadaşımız vardır, belli bir makama, mevkiye ya da zenginliğe ulaştı mı telefon edersiniz hiç selam bile vermez. Telefonuna da çıkmaz. Bakarsın maddi durumu çok iyi. Ulan bu iyi bir insandı ya. Bir şey yaparsın o zenginleştikçe öyle bir cimrileşir ki. Çünkü malın değeri onun için çok çok artar. İmtihanı kaybeder. Ya bu adam böyle miydi dersin. İşte imtihanı kaybeder. Ve emmel insanu idâ mebtelâhu rabbuhu fekadere aleyhi rizka feyekûlu rabbi ahanen. Bir de Allahü Teala gene imtihandan geçse de böyle ölçülü verse <laughs> Allah artık yüzüme bakmıyor. Allah beni gözünden çıkardı der. Değil kardeşim. Bunların hepsi birer imtihandır. Şartlar ne olursa olsun o imtihanları kazanmak için odaklanmamız lazım.